Evet, herkese selamlar. Bugün sizlerle e, Barış Türkiye Geneli birinci deneme yorumumu yapacağım. E, öncelikle e, nasıldı? Bence deneme gayet güzeldi. Ben geçen sene bir tane Barış'a girmiştim ve bende bir iki tane daha vardı, yani bakmıştım onlarda. E, yani bence bu bayağı, yani geçen seneye göre bence çok çok daha iyi olmuş denemeler. E, yani bu benim görüşüm tabii. E, neyse, şimdi tek tek branş branş geçelim. Şimdi Türkçe'de bence Türkçesi zordu. Yani ilk yirmi soruluk kısmı basitti. Ama hani o paragraf kısmı baya baya zordu. Özellikle o şeyler, uzun paragraflarla o son ikili sorular var ya, onlar çok çok zordu bence. Ee, ardından ne vardı? Sosyal. Sosyal bence yani tarihi, tarihi, coğrafyası, felsefesi, dini komple güzeldi. Ve e, yani o kadar zor da değil. Yani bilgi soruları vardı da yani bence yapılmayacak bilgi soruları da yoktu yani, öyle absürt dediğimiz falan. Güzeldi yani. Bence sosyal, bence sosyal falan çok çok iyiydi. Asıl baba kısım matematik. Abi matematiği ben çözerken çok böyle bildiğin keyif aldım yani. Zevkliydi bayağı matematiği. Am, ama bilmiyorum yani. Şimdi ÖSYM'de bu kadar şekilli soru olmuyor. Yani nasıl diyeyim, ÖSYM, sen yanlış hatırlamıyorsam problemlerin hemen hemen hepsi şekilliydi. Ama ÖSYM'de bu kadar var mıydı hatırlamıyorum. Ben yok diye biliyorum. Ama zaten hani yayının amacı şey yani öyle biz ÖSYM'de soru tutturalım, işte Y K S'de soru tutturalım falan değil. Amaçları o çıkabilecek soruların yorum becerisini kazandırmak zaten. Ve bence yani sorular güzel yorum becerisi katıyordu. Geometri, geometrisi de bence iyiydi yani. O kadar, benim beklediğim kadar zor değildi bu arada matematik ve geometrisi. Çünkü hani Barış zaten geometri ve matematikteki zorluğuyla bilinen bir yayın. Ama bence ne geometrisi ne de matematiği o kadar da zor değildi. Hatta yani bence ortaydı denilebilir hatta. Benim sadece galiba bir yanlışım var. Yani şu anda arkadaş çevresinden bildiğim. Yani emin olmadığım sorular var mı? Var yani. Mesela bir iki sorunun, ya Barış Hoca'yı çok çok seviyorum. Barış Yayınları'nı da çok seviyorum ama e, Türkçesinde hani ben mi sıkıntı çektim anlamadım ama belki ben tam odaklanamadım. E, cevap anahtarı açıklandıktan sonra böyle adam akıllı bir bakmak lazım. Şu anda bir şey söylemek için çok erken. Ama Türkçesinde benim takıldığım bazı yerler oldu. Şöyle bir ışığı açayım ya. İçim karardı. Ha. Öyle yani. Ee, ardından ne geliyor? Fen geliyor. Fende eğer klasik yazar kadrosu varsa hani bu Sinan Hoca işte ee, Şentürk. S- S- neydi ya? Segah, Segah, <laughs> Segah Hoca. Kimyacının adını unuttum ya. Heh, neyse. Ee, yani eğer onlar yazdıysa bence güzeldi sorular. Yani fiziği o kadar da zor değildi açıkçası. Ee, ama iyiydi yani. Güzeldi sorular falan. Ee, biyolojisinde ben biraz zorlandım. Kimyası bence çok basitti. Gereksiz basitti hatta. Ama ben biyolojide bir tık zorlandım yani açıkçası. Ee, bazı sorularda yorum bilmem ne falan filan olarak. Yani öyleydi. Genel olarak deneme nasıldı? Bence yani orta üstüydü ya, o kadar da. Yani ama bir, belki de bizim beklentimizden dolayı. Çünkü mesela Barış aklımızda hani çok çok zor bir yayın olarak kalmış. Belki de biz de hani zor bir yayın, bayağı zor bir deneme beklediğimiz için. Bir de bu sene e, hemen hemen tüm yayınlar denemeyi çok çok zorlaştırdı. Mesela üç D'nin geçen seneki denemeleri bu kadar zor değildi. Ne bileyim işte, örnek veriyorum, girdiğimiz yayınlardan parafın, toprağın, bilmem neyin, bilgi sarmalının denemeleri geçen sene bence bu kadar zor değildi. iki bin yirmi beş sonrası çoğu yayın e, kendini birazcık daha zorluk olarak ileriye götürdüğü için belki biz de Barış'tan çok çok zor bir deneme bekliyorduk. Belki o yüzden böyle hani bazılarına kolay, orta gelmiş olabilir. Ama genele baktığımızda bilmiyorum yani, ben beğendim açıkçası. Yani gerçi ben denemenin çoğunu beğendim. Bu sene beğenmediğim deneme Aydın oldu bir tek yani. Geçen seneki Aydınları ben beğeniyordum da bu seneki bilemedim yani. Gerçi ne kadar eleştirecek noktadayız yani. Önemli olan yani alabildiğimizi almak. Ben de alabil, alabildiğimi aldım bu denemeden. Öyle. Sizin nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Ee, Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.